Burada etkinlik merkezlerimiz var. Yani en önemli kısımlardan biri. Çünkü burası sürekli değişiyor. Gününe göre yapmış olan. Giriş ödülleri kısmı var örneğin. Ee, altı gün boyunca, yedi gün boyunca giriş yap. Yarın giriş yaptığımızda bu ödülleri verecek. Ee, çılgın yumurtalar var. Yani biz bir e, maden e, dışarıdan kaynak topladığımızda ya da herhangi bir canavar öldürdüğümüzde bize yumurta veriyor. Ve bu e, yumurtaları günde üç tane açabiliyorsun. Yani üç yumurta kullanıp üç kere bunu açıyorsun. dokuz yumurtada. otuz altı yumurtada bunu e, açabiliyorsun. Ödülleri e, farklı farklı ödülleri var bunun. E, ve bu yumurtaları açtıkça e, buradaki şey ilerliyor. Yani birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü şeklinde. Yani dört yumurtanın tamamı da açıldı gibi üçerler. Daha sonra buradan e, Sezar yumurtası, yumurtasına ulaşıyorsunuz ve bu hediyeleri kazanıyorsunuz. O yüzden önce biriktirip e, hepsini birlikte açmak daha sağlıklı. Çünkü günlük olarak yenileniyor. Yani e, mesela bugün bu yumurtayı aç, açtım. Yarın tekrar dokuz yumurta, e, yumurtadan kullanmam gerekiyor. O yüzden e, beklemek daha mantıklı bir harekettir. E, Noel Baba gerçek. Yani dışarıda Noel Baba kılığında kişiler var. Bunlardan farklı farklı boyutlarda öde, ödüller kazanıyor. Kartopu savaşı e, bir başkasına e, kartopu atarak bunun askerlerinin yürüme hızlarını yavaşlatabiliyorsun. Senin şanslı elması. Bu dışarıdan size e, şöyle bir sikke veriyor. Hani bu sikke ne işe yarayacak diye düşünürseniz. üç tane elma var burada. E, beş dilek e, sikkeli. üç ve bir. Yani şu an benim bir tane var. E, görmeniz açısından kullanayım. Evet. Kullandım. E, beş yüz hükümdar X P ve yüz bin taş verdi. Hatta burada gelebilecek ödülleri görüyorsunuz arkadaşlar. Yine bunları da hani yüksek olan, değerli olan her zaman daha iyidir mantığıyla farklı kullanabilirsiniz ya da verdiği ödüllere göre e, burada e, gördüğünüz gibi verebileceği ödülleri ya da bunu bakalım hızlandırmalar. Yani ben mesela ihtiyacım olan benim şu an daha çok hızlandırma olduğu için üç e, sikkeli olanı tercih ederim yani. Bunun dışında burada cadı görevi var ama bizim cadıyı kesmeye şu an gücümüz yok. Böyle bir e, durum var. Kaynak vergisi, yani vergi e, kısmı vardı. Vergi toplama pazarda. Karşılığında böyle e, hediyeler geliyor. Şanslı birleştirme var. Hemen perde gösterelim. Başla diyelim.
Yine öğelerin içerisinde böyle çorap vesaire <clears throat> farklı farklı renklerde çoraplar oluyor. Şansı birleştirme dediği, e, bu yine kaynak toplamada ya da e, canavar öldürmede geliyor karşımıza. Oluştur dediğinizde bakın şöyle farklı versiyonları da kurabiliyorsunuz. Örneğin şanslı kutu iki. Diyelim ki e, bu, bu kombinasyonda yaptığımızda şanslı kutu biri oluşturabiliyoruz. Bu kombinasyonda yaptığımız zaman e, şanslı kutu beş oluşturabiliyoruz. Örneğin on oluşuyor bu şekilde bir kombinasyon oluşturduğumuzda. Oluştur dediğimizde şanslı kutu on oluştu gördüğünüz gibi. Ee, ve böyle bir e, beş tane bize altmış dakikalık hızlandırma, yani beş saatlik bir hızlandırma sağlamış. Bu boss öldürdükçe karşımıza çıkan sandıklardan seviyesine göre, evet, buradan da ödüllerimizi aldık. Yine boss öldürdüğümüzde karşımıza gelen ödüllerden. Ee, bu sanat eseri parçalarımızdı. Bu e, yine e, Kutsal Saray'da geri çağırma borusu. Yani kullandığımızda şu an kaç, e, kaçak askerimiz yok ama kullanabiliyoruz. E, böyle sıradan Fenrir'in dişi e, var ya da körelmiş Fenrir dişi var. Bir de bunun level üç serisi keskin olmuş oluyor. E, e, Fenrir dişi. Kullan dediğinizde örneğin bundan kullandığımda böyle bir Fenrir çağırıyor. Bu Fenrir'i keserekten işte çoraptır, çekiştir vesairedir kazanabilirsiniz arkadaşlar. Hani buna saldırı diyelim. Birlik savaşı beş dakika diyelim. Yürüyüş diyelim. Bu şekilde mevcut bir e, buradan da kimler katıldığını görebilirsiniz arkadaşlar. E, bunun dışında örneğin e, yürüme e, bizim birden fazla hakkımız vardı. Buraya da yürüyüş katıldık gördüğünüz gibi. Arkadaşlar da buraya katıldılar. Yani iki tane aynı anda e, bir e, saldırı yapmış olabiliriz. Hatta buradan e, görmeniz açısından e, Üçüncü hakkımız odun. Yani böyle talep edebildik. Üç tane asker gönderebildik. Diyelim ki madende alalım. Daha fazla asker gönderemezsiniz. Şimdi V I P e, seviyem aktif olmadığı için şu an gönderemiyorum ama şöyle yapalım. Öğeler diyelim. Buradan e, bir günlük daha aktif seviyemizden devam edelim. Büyük miktarda odun sahip ol dediğimizde evet, yine üç tane de kalmış oldu. Şimdi hemen sahip ol dediğimizde. Evet, gördüğünüz gibi dört tane aynı anda e, asker gönderebiliyoruz. Burada tarihi general par- parçacıklarımız var. E, kaynaklarımız bu şekilde sizlere gelebiliyor. Bu e, güç kısmı hemen şuradan göstereyim. Çok pardon. E, mesela bizim şu an on beş enerjimiz var. Günlük hani yüz maksimum enerji alabiliyorsunuz ve her üç yüz altmış saniyede bir, e, bir enerji alıyorsunuz. Yani altı dakikada bir, e, enerji alıyorsunuz. E, gücünüzün, e, enerjinizin bittiği yerde kullan diyerek örneğin bir tanesini kullanalım. Evet, enerjimiz on enerji daha gelmiş oldu. Ve etkinliklerden devam edelim. Evet, Noel Baba gerçek. Bu da dışarıda Noel Baba, e, kısımları var. Cücenin şanslı elmalarını göstermiştik. E, huysuz kardan adam. Bu da dışarıda böyle kardan adamlar var. Bunlara saldırın, saldırdığınızda size çorap, şekerleme gibi farklı ödüller, e, sağlıyor. Bu ödüllerle, e, içinden hızlandırma olabilir, kaynak olabilir, farklı bir şey olabilir. Rastgele ödüller gönderiyor. Bir de burada, e, şöyle etkinlik merkezimiz var. Ayrı. Hani, e, kraliyet yarışması bu haftanın, bugünün askeri eğitimi. Yani ben şu an yirmi birinci sıradayım. Toplam sıralamada, e, on yedinci sıralamadayım. Level, e, bazında demiş ki level on dört bir asker, e, üretirsen iki bin altı yüz seksen yedi puan alırsın. Ürettiğin asker, e, miktarına göre burada aşama, e, sıralaması oluyor. Yani aşamalarda sana belli bir, e, ödül veriyor. Şimdi birinci aşamamız. Evet, biz ödülümüzü aldık. yirmi enerji artı işte burada yürüyüş hızlandırma vesaire. üç aşamayı da gerçekleşen. Bu üç aşamaya ulaşma sıram biraz benim daha yavaş oldu. Ee, yirmi birinci sıradayım ama toplam sıralamada, toplam üretime göre çok daha iyi konumdayım. on yedinci sıradayım ve en sonunda da e, aşamalar bittikten sonra şimdi diyelim ki yirmi birinci sıraya göre her sıra, sıranın e, ödül miktarı belli. E, dört yüz kıymetli taş, işte birlik onuru sekiz bin, birlik puanı sekiz bin gibi puan e, bize sağlayacak. Giriş ödülleri bu şekilde. Taht şehri savaşı. Şu an güçlerimiz yeterli olmadığı için bu savaşları yapmıyoruz. Bizler arkadaşlar yapamıyoruz daha doğrusu ama e, uygun güce ulaştığınızda bu etkinlikleri yapabileceksiniz. E, Kurt e, Fenrir az önce kesmiştik, bize hediyeler veriyor. Büyük canavar etkinliği. İşte e, dışarıda daha fazla canavar e, görebiliyorsunuz. Ararken çok zorlanmıyorsunuz. Bir de burada e, tarihi şehir arama. Bağımlı şehir. E, bu farklı bir etkinlik. Yani şurada öğelerin içerisinde bağımlı şehir ipucu diye bir şey var. E, bu bunu bahis yapmış oluyoruz burada. Etkinlik merkezine gidiyoruz. Tarihi şehir arama diyoruz. E, kazanma ihtimalim, yani ne kadar çok bahis yaparsa aslında aynı bahis mantığıyla e, ya da milli piyango mantığı gibi ne kadar çok e, biletin olursa o kadar kazanma ihtimalim var. Mesela kazanma oranı yüzde bir nokta doksan bir. Yani şu ana kadar yaptığımız e, şeye göre, bahse göre. Devam edelim. Mesela başka bir yere yapmış mıyız? Yapmamışız. Yani çok umudum olan bir şey değil. Ama mesela e, bir defalık ipucu miktarı bir harcıyor, bir harcıyor sıra dışında. Mükemmelde beş harcıyor. Bu sefer biz e, böyle bir şey yapalım. Elimizde on bir tane var. on bir tane bahis yaptık. Aynı zamanda bize böyle e, hediye de veriyor bahisin karşılığında. Evet, gidelim bakalım nasıl bir çıkacak. Aç diyoruz arkadaşlar. Kullan diyoruz. Ve e, kaynaklar bize sağlamış oldu farklı farklı.